Fizik kurallarını alt üst ederek zamansal yolculuk yapılması henüz mümkün değildir. Ne saçmalıyor bu dediniz değil mi? Bu cümleyi kurmaya ne gerek var ki? Hocam bu cümle benim son açılan soruşturmamda savunmama yazdığım bir cümle. İnanın ben de aynı şeyleri düşündüm. Ne yapıyorsunuz? Bu ya akıl alır gibi değil yapılan şeyler artık. Ne diyeceğimi bilmiyorum inanın. Ama hala aynı noktadayım. Gözümüzün içine baka baka akrabalarını üniversiteye dolduran hocalarımız var. Bunlar hakkında soruşturmalar açılmıyor. Ancak benim hakkımda aklın almayacağı hataların dahi yapıldığı soruşturmalar açılıyor, üstüne üstlük ceza veriliyor. Ne yazık ki tarihe ufacık bir not daha düşeceğimiz bir videoyla karşınızdayım. Lütfen bu videoyu da sonuna kadar dinleyin. Göreceksiniz ki gerçekten yapılanlara artık akıl alabilir düzeyde değil. Başlıyoruz. Bir devlet üniversitesinde profesör olarak çalışmaya çalışıyorum. Maalesef bu cümlenin gitgide sonuna geldiğimize artık neredeyse emin gibiyim. Ve bildiğiniz gibi bugüne kadar bu kanalın gelirlerini biz hep bağışladık. Köydeki çocuklarımıza montlar aldık, ihtiyaç sahibi köy okullarına bağışlar yaptık. Hepsini de tek tek hesabını sizlere verdik. Daha sonrasında hakkımda ilk soruşturmalar açıldıktan sonrasında baktık hani başımıza bazı şeyler gelebilir, bazı şeyleri ödeyemez hale bile gelebilirim. O zaman dedik ki bu paraları şimdilik biriktirelim ve daha sonrasında gelişmelere göre de artık bir şeyler yaparız. Biz yine çok güzel bir şekilde cevap vermeye çalıştık bu biriken paralarımızla da. Gittik bilim merkezimizi kurmak için, maddi durum yetersiz gençlerimize bir bilim merkezi kurmak için ilk adımları attık. Hatta arsamızı aldık, bir borca girdik. Dedim ya, kimi şeyler çok hoş gözükmüyor olsa da, bana göre çok çirkin olsa da bize yapılanları ben bu çirkin olarak görüyorum. Ve gerçekten biz hala bu ülkenin geleceğinin güzelliği için elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Güzellikle cevap vermeye çalışıyoruz. Şimdi son soruşturmam bu biliyorsunuz ki sahte diploması, dil puanları ile ilgili bazı iddialar ortaya saçıldı ve ben bununla ilgili bir video çekmiştim. Buna ilişkin tahminim diyorum. Niye böyle bir cümle kuruyorum? Hani bununla ilgili bir soruşturma açıldığı direkt söyleyemiyorum. İlk kriptik şurada. Benim soruşturma dosyamda bana 4 tane şey verildi. Bir tanesi bu, evet, 400 akademisyenle ilgili çektiğimiz videoydu. Bir tanesi yine o videonun içerisinden üretilmiş olan daha kısa bir videoydu. Reels, Shorts dediğimiz. Bir diğer unsur, kafamın üzerine kırmızı çarpı atılmış şeyde hayda bu işte yine bana patladı dediğim bir Twitter paylaşımımızdı. Ve bir diğeri hala anlam veremediğim bir şekilde International Life University diye bir ironik içerik çektiğimiz, benim bu Vakıf Üniversitesi'ndeki kimi yapılanları ironik, mizahi bir dille eleştirdiğim bir şeydi. Diyorum ya, bazı şeyler akıl almaz. Mesela bunun hala bu dosyada ne alakası olduğunu ben çözemedim.
Ve inanın o videoyu izlerseniz hala da duruyor. Ben çünkü yanlış bir şey yaptığımı düşünmüyorum. Yanlış bir şey yaparsam ben videomu da çekerim ve özür dilerim. Ya o videoda şundan bahsediliyor. Ya kimi vakıflarda çok kolay çift anadal diploması veriliyor. Bundan bahsediyorum. Kimi okullarda, vakıf üniversitelerinde hocalara mobbing yapılıyor. Kimi vakıf üniversitelerimizde o üniversitedeki hocalarımıza maaşları doğru bir noktadan yatırılmıyor, aşağıdan yatırılıyor. Ya bunların hepsi ironik bir dille anlattığım şey bu dosyanın içerisinde ceza verilmesi için delillerden biri olarak yer alıyor. Ya diyorum ya, akıl sırrı artık erdiremiyorum. Ki bu videoda her şeyi konuşamayacağım. Bunlar aslında gerçekten küçük şeyler. Yani çok daha böyle canımı sıkan, çok daha üzen, çok daha beni sıkıştırmaya çalışan şeyler de yapılıyor. Bu beni gerçekten üzüyor. Ama şunu söyleyeyim. Kim hocalarımız bugünden bakıp ben eminim ki önümüzdeki 2-3 yıl içerisinde başıma daha neler neler gelecek. Belki hiç istemediğimiz şeyler olacak. Ama ya hocam ben şöyle bakmıyorum hayata. Hepimiz bir gün mezara gireceğiz. Birincisi bu. Hepimiz öbür tarafa gideceğiz hocam. Hepimiz bunun hesabını o adalet önünde vereceğiz. Bir kere bundan benim hiç şüphem yok. Bu yüzden vicdanım rahat. Ama ben bunun dışında da bu dünyada da şunun olacağına inanıyorum. Türkiye Cumhuriyeti'nde de bazen adalet geç işleyebiliyor. Evet olabilir. Belki 2-3 yıl içerisinde, 4 yıl içerisinde bana yapacağınızı yapacaksınız. Elinizden geleni ardınıza koymayacaksınız. Olur. Hakkınızdır, ne diyelim. Ama hocalarım 5 yıl sonrasında, 10 yıl sonrasında bu anlattıklarımın yapılması sizce vicdanlarda ve hukukun önünde ya hak olarak görülebilir mi? Gerçekten buna inanıyor musunuz? Benim aklım almıyor açıkçası. Şimdi yapılanlardan bir tanesini daha anlatayım. Benim ilk iki soruşturmam, çok kısaca hatırlatayım. Eksi fizik netiyle üniversiteyi kazanmış olmama rağmen yalan beyanı yaymak mı, manipülasyon yapmak mı, öyle bir şeydi. Hala aklım almıyor. Eksi fizik netiyle kazandım, tüm netlerimi açıkladım. Ben nasıl yalan beyan yaydım bilmiyorum. İkincisi, tüm kampüste herkes çekim yapabilirken kampüsün içinde işiniz çekim yaptığım için tek ceza bana kesildi. Hatta şöyle de ben bir dilekçe yazdım. Bu ilk iki soruşturmamda soruşturmacı olan hocanın da üniversitenin içerisinde paylaşımları var, kampüs içerisinde. Hemen üniversitenin dilekçemi yazdım. O zaman bu hoca hakkında da bu işlemi yapın diye. Bugüne kadar yapmamıştım. Bunu niye yaptığımı da söyleyeyim. Çünkü üçüncü soruşturmamda da aynı hoca karşımıza çıktı. Şimdi hocam yine hukuk önünde bakarsanız idari mahkemeyi falan yargıyı biliyorsunuz ya da birazcık hani vicdanınız açık, gönlünüz açık ve objektif bir şekilde değerlendirmeye çalışırsanız aslında temelde 1400 hocanın olduğu, 1600 hocanın olduğu, özür dilerim, 400'e yakın profesörün olduğu bir yerde sürekli aynı soruşturmacının 3 kere üst üste benim karşıma gelmesi tesadüfle açıklanabilir bir durum değil. Ama nasıl oluyorsa benim başıma bu geliyor. Ve 3. soruşturmada yaptıklarını biraz sonra yapılanları, ceza önerisinde bulunan hocamızın yaptıklarını, nasıl bir öneride bulunduğunu, neye nasıl imza attığını da anlatmaya çalışacağım. Buradan tekrar ediyorum. Bu hocamızı canlı yayına ben bekliyorum. Çünkü benim hayatımla ilgili çok önemli kararlara imza atıyorsunuz. Benim hayatımı alt üst edecek kararlara en ufak bir rahatsızlık duymadan imza attığınızı bana belirttiniz. Dediniz ki benim vicdanım rahat. Ben dedim ki hocam bakın bu hukuki önünde de ben kazanırsam sizin hakkınızda da kötü kötü kullanması davası açacağım ve bunu kamuoyu önünde de tartışacağım. Siz de bana dediniz ki tabii ki hocam. Hocam sözünüzü tutun. Bakın ben size bir şey anlatıyorum, sessizleşiyorsunuz. Başka insanların hayatlarıyla oynayabilecek kararların imza atabilmesinin sahte cesaretine sahip olanlar Canlı yayın davetlerimiz karşısında sessiz kalıyorlar. Ya bu nasıl bir şey? Ya bunu nasıl kendinize yedirebiliyorsunuz? Eğer doğru bir şey yaptığınızda imza atıyorsanız çıkarsınız, kendinizi savunursunuz hocam. Çok basit. Ya da kendi iddianızı ortaya atırsınız, ben kendimi savunurum. Ama şimdi biraz sonra anlatacağım ya, hatalarla dolu bir şey yapmışsınız. Aklın almayacağı, fizik kurallarının ötesinde bir tahayyülle ceza verdiniz bana. Ve ki sağ olsun kim hocalarımız bu cezayı imza atmadılar. Çok ilginçtir. Üniversitede kolay kolay olacak bir şey değil. Onlara da çok teşekkür ediyorum. Doğru bulmadılar. Ve tüm bunları yapıyorsunuz. Benim hayatımla oynayacak kararlara imzanızı atıyorsunuz ve gelin hadi konuşalım dediğinde cevap bile vermeye tenezzül etmiyorsunuz. Bakın hocam, şöyle düşünüyor olabilirsiniz birçok hocamız. Ya yapıyoruz, hiçbir şey de olmuyor. Hayır. Elinizden geleni yapıyorsunuz zaten. Yapacak bir şey yok. Bana bütün her türlü benim doğru bulmadığım şeyi bana yapıyorsunuz. Olur. Yapabilirsiniz. Hukuk, hak hepimize eşit olacak hocam. Bugün değil ama günü geldiğinde hepimiz de hem adalet önünde hem kamu vicdanı önünde gerekli hesabı vermemiz gerekiyor. Ben şimdiden sizi davet ediyorum ama inanıyorum ki siz kabul edeceksiniz ve biz iki akademisyene yakışır bir şekilde bu işi yapacağız. Şimdi neden? Fizik kurallarından ve zaman makinesinden bahsettim. Hemen nedenini açıklayayım hocam. Bana son verilen ceza kararında, önerisinde daha doğrusu şöyle bir cümle geçiyordu cezama ilişkin olarak. Tüm metni okumuyorum. İlgili kısmı okuyorum. 02.08.2025 tarihinde Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı Dezenformasyon Mücadele Merkezi'nin 400 akademisyenin usulsüz şekilde atanacağı iddiasına ilişkin yayınlamış olduğu bir metin var. Bu metinde diyor ki böyle bir şey yok. Şimdi diyor ki siz diyor bu metne rağmen bir video yayınladınız. Bu videoyla da işte neyi yapmışım ben? Dayanaksız, yersiz ve kasıtlı olarak suç isnadında bulunma suçunu gerçekleştirmişim. Tekrar ediyorum. 2 Ağustos tarihinde Dezenformasyonla Mücadele Merkezi'nin yayınladığı böyle bir bilgi var, bilgi notu. Bizim videomuz 1 Ağustos tarihinde çıkmış. 2 Ağustos tarihinde yayınlanan bir metine göre bana 1 Ağustos tarihinde yayınlanmış bir videodan nasıl ceza verebilirsiniz? Zaman makinesi mi icat edildi? Fiziği mi böldük? Hocam ya hani cümlelerime çok dikkat etmek istiyorum ama en hafif tabirle bir beceriksizlik bu. Bir beceriksizlik, yani iki tarihi bile kontrol etmemiş bir hocamız vereyim gitsin cezayı demiş gibi geliyor. Beceriksizlik değilse art niyet. Yani verelim, umrumuzda değil, hak, hukuk, ikisiymiş, biriymiş, umrumda değil deyip bu cezayı bana vermişsiniz. Ya ayıp değil mi? Ya hadi bunu hocamız bir hata yaptı. Yarın bir gün çıkıp özür dileyebilir. Yani bir hata yapmışım diyebilir. Henüz dilemedi. Bu cezanın da verilmesinin arkasında durdu bildiğim kadarıyla. Çünkü üniversitenin en yüksek disiplin kurulunda hocamız galiba çıkıp bu cezayı savunuyor. Hala orada durdunuz. Yarın bir gün belki özür diler vazgeçersiniz ama ya vicdanınız rahat mı ya? Gerçekten vicdanınız rahat mı? Benim aklım sır ermiyor. Yani bu olabilecek bir şey değil. Ya bu hatayı, bu bir hata mı ya? Ya gireceksiniz ya, bu kadar beceriksiz olabilir mi insan? Gireceksiniz, benim paylaşım tarihine bakacaksınız. Bir de bunun tarihine bakacaksınız. Ya bir iş bu ya. <laughs> Ya bu bile yapılmamış. Ve bundan bana aylıktan maaşımdan kesme cezası verildi.
Cezaların aslında bir önemi yok. Bu cezaların sınıfının bir önemi var. Bunlar en üst sınıfa gitgide gidecek büyük ihtimalle. Ve tahminim şu anda savcılıkta da hakkımda suç duyurusunda bulunması için YÖK'ün yazıları vardı. Sadece benim hakkımda mı bulunuyor yoksa başka hakkında onu da bilmiyorum. Onunla da uğraşacağız büyük ihtimalle. Bunlardan da başıma işler gelebilir. Belki bunlardan da ceza alabilirim ama uzun vadede hocam benim gönlüm rahat. Ben doğruları söylediğime, yanlış bir şey yapmadığıma inanıyorum. O yüzden yüzümle, adımla, soyadımla, ismimle, cismimle kameraların karşısına çıkıp kendimi anlatabiliyorum. Çünkü ben yanlış bir şey yapmadım. Hocam benim temelim, amacım hep şuydu. Ya bu ülkede torpil sorunu var hocam. Var. Yani üniversitelerimizde var. YÖK de bunun farkında. Önlemler almaya çalışıyor. Bazı üniversiteler buna şey yapmıyor. Bazen belki de göz ardı ediliyor. Bilmiyorum. Ama birisi buna ses çıkarıyor ya. Birisi çıkarıyor. Ve siz bu birisini ya her türlü dört bir yandan sürekli soruşturmalarla, sürekli abidik gubidik şeylerle, bazen hani bütün şeyler için söylüyorum, bizim okul için söylüyorum, bazen böyle arkadan dolanmaçlı yollarla bir şekilde sıkıştırmaya çalışıyorsunuz. Ya bak yemin ediyorum, Allah bin türlü belamı versin. İçimden geçerek söylüyorum. Yapın. Hiç sıkıntı yok ya ama bari iki tane de gözümüzün içine baka baka üniversiteye çoluğun çocuğun sokmuş rektöre de bir soruşturma açın. Ya ceza da vermeyin ya. Vallahi billahi hakkım helal hoş olsun diyeceğim. Ya yeter ki şunu bir göreyim ya. Ya bak hocam ayıp. Yani gerçekten ayıp. Yani aklıma başka cümle gelmiyor. Ayıp, ayıp, vallahi billahi ayıp. Ya yine hani çok doğru bulmadığım davranışlardan bir tanesi de şu oluyor. Maalesef bu uzun süredir yapıldığını biliyorum da hani çok da bir şey demiyordum, olabilir ama bir noktada ufak bir şeyin altını çizmem gerektiğini düşünüyorum. Çünkü bence yöneticilerimiz de bunu artık düşünmeden yapıyorlar. Bana ister istemez hani belli bir kanal büyüklükte olduğu için bazı kurumlar ulaşmaya çalışıyor. Röportaj yapmak istiyorlar ya da bazı şeylerin tanıtımının yapılmasını istiyorlar. Tanıtım derken bu ülkenin daha iyi bir noktaya gelmesi için. Bununla ilişkin üniversitemizde bir yer arandığında hep şu bilgi veriliyor. Tabii ki hocam ama hocamızın soruşturması var. Ankara mankara kelimeleri geçiriliyor ve bir şekilde onların önünde set vuruluyor. Olabilir, yapabilirsiniz, sıkıntı değil ama mesela bazıları bunlardan toplumsal farkındalık yaratmak, bazen kadın cinayetlerinin önüne geçmekle ilgili oluyor. Ya bu kanal milyonlara ulaşabiliyor. Ya bırakın hani mesela bu tür şeyler belki bir kadın hayatını kurtaracak. Ha, inanın bana, ben hani burada oturup da kendi kendime ona laf atayım, buna çamur atayım gibi düşünmüyorum. Eminim yöneticilerimiz hani bunun oraya gideceğini düşünse izin verirler. Ya bir kadın hayatının kurtarılması da burada yapılacak şeyin önüne geçmesin derler. Ama bence düşünülmüyor tabii nerelerden aranabileceği ve bence bir şey yapılmış, bir bilgi verilmiş. Bütün kurumlardan ben arandıkça bu tür bir geri bildirim bulunuyor ve önüne set konuluyor. Olabilir, yapabilirsiniz ama diyorum ya hocam, ya bakın bazıları memleketin daha güzel bir noktaya gitmesi için, bazıları gerçekten bu ülkede bir kadın cinayetini durdurması için, belki bir çocuk suçlunun suça yürümesinin önüne geçmek için, belki iş adamlarımızla ilgili doğru bilgilerin onlara ulaştırılması için ya. Ya engellemenize gerek yok ki hocalarım. Niye böyle bir şey yapıyorsunuz? Ve bu yaptığınız şeylerin bilinmediğini düşünmeyin lütfen. Biliniyor tabii ki. Yani bazı kurumlar diyorlar ki hocam böyle böyle bilgi verildi bize. Hani ve bunlar devletin önemli kurumları. Ben tekrar ediyorum. Bakın ben devletin bugüne kadar hangi kurum çağırdıysa gittim. ÜYK'ya gitmiş oldum.
TÜBİTAK'a gitmiş oldum. TÜBİTAK'a yıllarca hizmet verdim. Hatta bir ara galiba yılda her iki günde bire denk gelecek kadar 200-300'e yakın hakemliğinde falan bulundum. Bakın gittim şehrin çok uzağında falan değilse ya da maddi durum karşılayamayacak durumdaysa otel falan bile kendim karşıladım. Ücretlerimi, yol ücretlerimi kendi cebimden verdim. Hocam memleketi sevmeyen insan bunları yapar mı ya? Bana ne der ya? Bir otelimi de karşılasın otelimi de. Ya ülkenin parası. Benim orada kalacak yerim var, ailede bir yer var, arkadaşım var. Niye verdirttireyim deyip kendi cebimden verdim çoğu. Kendi cebimden vermedim. Gidip bir otelde, lüks otelde sabah kahvaltı dahil yapacağımı gittim orada kaldım. Şimdi bütün bunları yapmışım. Devletin hangi organı çağırdıysa gitmişim, bildiklerim, gördüklerim anlatmışım. Ama bazı net olan hatalar düzeltilmemiş. Ben bunu ne yapabilirim? Bu ülkenin daha güzel gitmesi için tabii ki seslendireceğim. Ya üniversitelerde kontenjanın açılması bir hataydı. Arttırılması bir hataydı. Bunun sonucu olarak işte eksi fizik netiyle fizik bölüm kazanılıyordu. Geçen yıl bunu yaptık, bakın kısıldı kontenjanlar, daha mı kötü oldu? Allah aşkına elinizi vicdanınıza koyun, daha mı kötü oldu? Ben bunu yaptım diye üniversitemde bana ekstradan hadi bunu verdiniz. En üstten ceza atılmanın kıyısında. Yine o soruşturma önerisini o zaman komisyon başkanımız eli titremeden buna imza attı. Bir de yetmezmiş gibi üzerine hemen ikinci bir ceza daha verdiniz. Kampüste çekim yapılmasının yasaklanması. Ne alaka? Ya sizce bu ikisi yan yana güzel duruyor mu? Yapmaya çalıştığınızın güzellik bir noktası var mı? Ya şimdi yapılmaya çalışan bunca hatayla dolu olmasına rağmen aynı soruşturmacıya verilmesi ya bir ne denebilir ya hocam? Bir yetkili dinliyorsa Allah aşkına elinizi vicdanınıza koyun. Ya deyin ki tamam yapıyorsunuz da bari düzgün yapın deyin ya ilgili kişilere. Ya bu böyle yapılmaz ya. Bu ben utanıyorum ya. Vallahi onların adına utanıyorum artık ya. Son olarak hocalarım, ben hep dediğim gibi ben bu işe hiçbir zaman siyasi bakmadım. Bu iş AK Parti CHP işi değil. Değil. Ülkesini sevenlerin, vatanını sevenlerin ve öyle de böyle cebini sevenlerin maalesef bir mücadelesi bu. Her iki taraftan da öyle ya da böyle torpille koltuklara oturanlar, bir koltuk için, o 3 kuruşluk şeyler için bazı vicdan kabul etmeyeceği işleri yapanlar olabiliyor. Olur, olabilir. Ama ben şuna inanıyorum ki bu ülkede AK Partisi'nde, CHP'sinde tonla dürüst, bu ülkeyi seven ama ideolojik farklılıkları olan insanlar var. Bunu da görüyorum hocalarım. Bize bu haksızlık yapıldıkça ya biz Eskişehir'de bir konferans işte bir şey yaptık. Ya şehrin en kalabalık, tarihindeki en kalabalık oradaki o odadaki şey oldu. Tıklım tıklım ya. Taştı taştı sandalye bulamadık. Artık oksijen alamaz hale geldik. Çünkü havalandırma sistemi o kadar kişiye göre yapılmamıştı. Ya da Kocaeli Kitap Fuarı tıklım tıklım olduk hocam. Ankara Kitap Fuarı tıklım tıklım oldu. Sadece bu insanlar beni sevdikleri için oraya gelmiyorlar. Görüyorum. Muhafazakar AK Partili insanlar da oradalar. Niye? Çünkü bir haksızlık yapıldığını görüyorlar. Benim buradaki mücadelem siyasi bir mücadele, kafamda başka planların olduğu bir mücadele olmadığını görüyorlar. Ben bu ülkeyi seviyorum. Ya sevdik, ya sevmeyen adam bak yine gaza gel. Ya sevmeyen adam oturur şu saatten sonra bunlarla uğraşır mı? Ya bana ne ya? Akademisyene girdiyse dil puanıyla bana ne? Abi ben profesörüm ya, bu ülkede profesör olmak demek üniversitelerde çalışan devlet herkes bilir ki rahat erdiğiniz dönem ya. Doçentlikten itibaren rahatsınız bu ülkede. Hiçbir şey yapmasanız da doğru düzgün her ayın 15'inde maaşınız yatar. Ya yapacak insan, ülkesini sevmeyen insan yapacağı şey şu. Bana ne der ya? Haftanın bir iki günü giderim okula. İki caka satarım. Asistanlar toplanın, asistanlar şunu yapın derim. Keyfime bakarım. Maaşımı da her ayın 15'inde çıkır tıkır alırım.
Ama bunu yapmayı ben vicdanıma yediremiyorum. Niye? Çünkü yanlışları görüyorum. Ya bu ülkenin pırıl pırıl gençlerini görüyorum ve onların ne yazık ki bundan etkilenmesini görüyorum. İşte buna bir ses çıkarıyorum ya ve parti odaklı bakmadan bir ses çıkarıyorum. İnanın bana, bir yetkili artık bana ulaşsın, gideyim anlatayım. Bugüne kadar kim çağırdıysa gittim ama yine çağırın, yine anlatayım. Bu yapılan artık zulüm. Gerçekten zulüm. Ve sadece burayla da bitmiyor diyorum yani bambaşka şeyler yapıyorum ve hepsini burada anlatamaz durumdayım ne yazık ki. Gerçekten hani artık bazı şeylerin düzelmesi gerektiğini düşünüyorum. Çünkü artık vicdanın sesinin bazı kulakları rahatsız etmesi gerektiğine inanıyorum. Ve şuna da inanıyorum hocalarım. Bu ülkeyi seven insanlar ideoloji, parti demeden varlar ve sayımız çok fazla. Ve inanıyorum ki o vicdanlı insanlar artık bu şekilde yapılanların ve sürdürülen bu sürecin bir noktada durması gerektiğine inanıyorlardır. Ben bu ülkeyi sevdiğim için de bir şekilde mücadele etmeye devam edeceğim. Gücüm yettiğince, sizler destek verdiğiniz müddetçe.